Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç milyon oluyoruz. Tam şu anda birazdan üç milyon olacağız. Gördüğünüz gibi ledlerimizi taktık ve aynı zamanda spreyimizi aldık. O da spreyi ama kutlamak için başka bir şey bulamadık. Basketbol topumuz da burada. üç milyon oluyor. Oha! Oha!
Ne?
Aha! yüz abone kaldı lan. Yeniliyorum.
Evet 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 yenile.
Yeniliyorum.
Yenile.
Yeniliyorum. Aa, elli abone var. Dur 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 dur.
Aa, elli.
Gerçekten her şey sizler sayesinde oldu. Gerçekten çok seviyorum hepinizi. üç milyonumuz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Abi geliyor. Oo, yirmi, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
otuz, otuz. Ay yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
Tabi tabi tabi.
sekiz, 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 sekiz.
sekiz, sekiz, sekiz. İnanılmaz bir heyecan. üç milyon arkadaşlar. Gerçekten hepinize tekrar tekrar.
üç milyon, üç milyon, üç milyon.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'a Y B J'nin yanına gidiyoruz ve Y B J'nin evini basacağız.
Come on baby.
Yanımda kardeşim var. Y B J'nin evini basacağız. Onu evinden alacağız ve ona türlü türlü işkenceler yapmadan dönmeyeceğiz.
Abi. Abi.
Uçak biletlerimizi falan filan aldık. Bir sürü video çekmeye gidiyoruz ama kesinlikle en önemli videolardan biri bu.
Ben abi.
Arkadaşlar videoya like atarsanız Berat'ın evini de basacağız. Gerçekten. Onu lan dur. Şu anda like atmayı unutmayın. Berat'ın evini basayım mı?
Basalım.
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 Ertuğrul hadi uçağa. Sen mi kullanıyorsun?
Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Buyurun. Seyahatimiz her şey dahildir. Buyurun oturun efendim.
Yugo. Niye ben seni çekiyorum? Senin beni çekmen lazım.
Pardon ya.
Evet, uçağımıza binmek üzereyiz şimdi. Y B J bekle beni. Bitirmeye geliyorum seni. Uçaktan indik. Uçakta yolculuk boyunca uyumuşum. İnmemle binmemi hatırlıyorum bir tek. Arada komple uyumuşum. Bu arada Yugo kırk sekiz saattir uyumuyor. Gerçekten hiç uyumuyor. Telefon çaldı, dur beni arıyor. Arkadaşlar Y B J'nin evine geldik. Birazdan yukarıya çıkacağım. Gerçekten çok heyecanlı. üç milyon özel kışkırtma falan istiyordunuz Y B J. Bunu yapacağız. Evine basacağız. Hafif bir kışkırtma yapacağız. Daha sonra videonun sonuna doğru da Y B J'nin yeni ev için ona bir ev hediyesi almayı düşünüyorum. Şakamızı yaparız. Daha sonra gönlünü de almayı biliriz. Like atmayı unutmayın.
Ya.
Gel gel gel.
Heyecanlı mısın abi?
Oo, soruyorsun dur. Of.
<laughs> Ne oldu, sen bir şey yaptın sanki.
Abi zor ya. Sonuçta Y B J var karşıda yani. Ne yapacağı belli değil. Küfür mü edecek? Yani kavga mı çıkaracak hiç belli değil ama tadında yapacağım ben. Merak etmeyin. Tatmin olacaksınız.
Bir şey.
Tatmin olacaksınız. Aklımda bir şeyler var ya. Çok iyi. <laughs> Bu arada herkes evde. Berat, Batu, Montaj, Garloş. Hey.
Hadi bakalım.
Ayakkabılara bak. <laughs> on, yüz tane. O kardeşim ne yapıyorsunuz?
Geldin abi. Üstüm biraz böyle açtım, kusura bakma.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Biri spor yapıyor.
Ne haber kanka?
Kanka hoş geldin. Video mu çekiyorsun?
Evet, İstanbul vlogu. Ne oluyor lan böyle?
Azali hoş geldin ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İnsan bir bana da hoş geldin der ya.
Oğlum merhaba.
Hoş geldin kanka.
Montajda da ilk defa görüşüyoruz arkadaşlar.
Montaj ne ya Hüseyin
Ka-
Hüseyin Mert'le arkadaşlar yeni.
Mert ya. Allah Allah.
kanka selam veriyorum.
Yumruğu havada kaldı. Vursana şuna.
Selam veriyorum.
Kanka onu ona.
Yumruk vursana şuna.
Oğlum o nasıl bir yumruk?
Cahil adam, al bunu otur. Al abi tut.
Oğlum Y B J'nin benim geldiğimden haberi yok mu?
Yo bizim de yoktu ki abi. Ya geleceğinden vardı, ne zaman geleceğinden
Nasıl yoktu?
Dur.
haberimiz yok.
Tamam da abi inanılmaz insan sesi duyar gelir yani, gelsene
Seni nasıl aldılar içeri?
O çok umursamaz öyle
ya.
Geliyorum.
şeyler ya.
Berat nerede Berat?
İnanılmaz ya. Aç şuralara.
Berat nerede?
Burada kim var?
<laughs> Berat yine mi uyuyor?
Oğlum Berat lan burada. Oo! Lan Berat! Günaydın lan. Öpeyim yani, öpeyim. Öpeyim, sadece öpeyim. Nasılsın?
Berat merhaba.
Merhaba.
<laughs> Vur şu elimi.
Öpeyim. Ya canım ben buna kıyamıyorum ya. Uyusun, uyusun. Uyusun. Uyu, uyu, uyu. Uyu, uyu. Uyu, uyu. Uyu, uyu. Uyu. Heh. Kıyamıyorum buna ya.
Kaz tüyü bunlar.
Çocuklara kıyamıyorum. Y B J!
Bak kralı sırtımızda getirdik.
Aa!
Adam
Oğlum onlar ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Ya video hazırlıyorum ya.
Nasılsın? Ya gel içeride iki dakika sohbet edelim ya. Çok acil mi?
Kanka bu arada ben de buradaydım, fark etmediysen.
Ya bir yere kaçmıyoruz. Videoyu bir yayınlayayım.
Oğlum sen zaten abi kayıt.
Ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz siz ya?
<laughs>
<laughs> Bu güzeldi.
Gelsene içeri.
Tamam bir dur şu videoyu yayınlayayım, az kaldı.
Ben de vlog çekiyorum ya.
Ha, evet fark ettim onu, kameraman.
Vlog el sallasana.
Ha vlog selamun aleyküm <laughs> arkadaşlar, like atın. Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
İyi biz içeri geçelim o zaman, Y B
Tamam tamam.
Ya biz
J gelsin.
Y B J bekliyorum.
selamlaştırdık, öyle videoya girerdim ne bileyim.
Tamam ya sus.
Adam bir anda girdi eve ya. Giriş yaptı.
Ben de. Ben de.
Psikopat.
Ev güzelmiş ha kardeş.
Senden daha iyi.
Yapmışsın evi lan.
<laughs>
Yapmışsın.
Böyle yapalım.
Yastık savaşına döndük.
Neyse Y B J'yi bekleyelim burada. Yapacak bir şey yok.
Yani yani.
Tamam bekleyek gelsin kanka.
Okey. Aynen.
Ne yapıyorsunuz lan? Kerhaneciler.
Oo.
<laughs> Eee ne yapıyorsunuz, toplanmışsınız?
İyidir ne olsun ya. Dur yanına geleyim ben senin.
Eee yo. Nasıldı gerisi?
Ooo, headshot attım kanka.
Baya.
Oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan şey kırdı.
Ben ne yapacağım lan?
Vur lan vur. Oğlum.
Hedef vermiyor.
Oğlum.
Arkadaşlar bana bir tane vurdu, on tane vurduk.
Psikopat mısın?
Ne oluyor bu videoda ya?
Y B C kimse bir şey yapamaz. Ben sinirlendim, bana vurdu.
Otur. Kapı çaldı galiba.
Karloş kapı.
Ben şimdi Berat'ın odasına gitme taklidi yapıp doğru şey Y B C'nin odasına gideyim. Onlar zaten takılıyorlar. Bir çek orayı.
Tamam. Acıdı. Adam öldü ama acıdı gerçekten acıdı.
Abi Berat'a bakacaktım videoda.
Aynen aynen. Arkadaşlar ben bir Berat'a bakayım ya. Uyuyordu çocuk ya.
Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Hı?
Abi bak şimdi ne yapacağız biliyor musun Batu?
Bir şey diyeyim mi? Kitle sen her karşı gelirse de açamasın.
Bak aynen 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 bak şimdi. Kilitledim kilitledim.
Tamam. Nasıl korkuyorsun?
Ben buraya spreyler aldım, tamam mı?
Oha! <laughs> Sprey mi oldu?
Oo sen ne diyorsun? Tabii tabii.
Ne yapacağım?
Y B C'nin dolabına Y B C kalp Laz yazıyorum. Y B C videolarını artık böyle kullanıyorum.
Abi o dolap ne zamandan beri var biliyor musun?
Abi çok özel biliyorum. Y B C'nin, Y B C için çok özel.
Adamın...
Bu yüzden bu dolabı kullanmak istedim ben.
Abi düzgün çiz de bari abi.
Oğlum kalbi kırmızıyla çizecektim ya.
İçini kırmızıyla doldur abi.
Neyse içini kırmızıyla doldurayım.
Abi güzel çiz lan, çocuğa yazık günah.
Vallahi güzel abi, gayet iyi oldu ya. Aha.
Çok tatlı oldu abi bu arada.
Çok tatlış oldu ya. Aynen.
Harika oldu vallahi.
Üste Laz mı yazayım?
Laz yaz.
Tabii ki üstte Laz yazacağım lan.
<laughs>
Laz üç milyon.
Abi çok iyi ya. Abi mailin üstüne geldi. Abi boya aktı hep.
Kalbin altta da Y B C.
<laughs> Kalbin aşk, aşkınız yalan bir şey bakıyor.
Y B al sana C. Çok iyi oldu ya.
Abi, abi çok harika oldu bu arada.
Nasıl? Bayağı iyi <laughs> oğlum, çok felaket durdu lan.
A, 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 akıyorsunuz.
Şimdi Y B C burayı nasıl alacağız? Tepkisini merak ediyorum ben onun ya.
Ay abi direkt Y B C içeceğim. Ben şuraya saklanayım ama. Ben geniş çekeyim şuradaki tam şuraya.
Oğlum senin burada olduğunu biliyor adam.
Biliyor da hayır bak bana kamerayı kapattırır belki sinirlenir ondan diyorum.
Oha.
Aç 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 aç.
Ne oluyor? Ne?
Ya bu niye kilitlediniz amına koyayım ya?
Tamam açıyorum, tamam bırak sen kapıyı. Bırak sen kapıyı. Ha.
Ne yapıyorsun? Lan buranın hal... Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum çok güzel oldu ya. üç milyon Laz.
Oha! Oha!
Kalp Y B C. Gel sarılayım sana.
Ya siktir git, ne yapıyorsun?
Vallahi seni çok İlan aşk.
Abi bir şey söyleyeyim. Leş gibi kokuyor şurayı ya abi.
Çok iyi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi çok iyi oldu ya.
Yalnız efsane olmuş ha.
Vallahi güzel duruyor ya.
Abi niye üç milyon lan?
Bak bana bak.
Ver şeyi.
Neyi? Hayır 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 hayır.
Ya bırak beni.
Kaldır. Al.
Abi Ali abinin üstüne boya.
Abi bir dakika.
Ali abinin üstüne tut tut tut. Y B C'yi boya. Y B C'yi boya.
Y B C boya.
Y B C'yi boya.
Ay sikerim.
Boya. Boya.
Sikerim hepinizi ha. Ver şunu ver. Lan
Yok abi
Hayır
versene oğlum.
bırakmam.
hayır. Hayır ne yapacağız?
Versin abi.
Abi manyak mısınız
Abi
Yok ya,
siz?
ne yapacağız?
hayır hayır.
Dursun öyle ya.
Ya dolap benim dolabım abicim, manyak mısınız?
Abi bana ne ya? Sprey de benim.
Nasıl ne oğlum?
Lan vallahi hepinizi döverim ha.
Nasıl?
Sprey benim sprey.
Boya. Y B C'yi boya abi. Gel gel gel.
Vallahi alayınızı döverim ha.
Sen buradan da para benim.
Hayır vallahi alayınızı döveceğim ha.
Oğlum sana ne oluyor montaj? Ne oluyor bu videoda ya? Ben böyle ben böyle hayal etmemiştim. Bu biraz şiddete biraz kaçtı.
Ben...
Ama güzel yazmışsın.
Güzel ya.
Mükemmel yazmışsın.
Güzel.
Güzel yazmış.
Kabul edin, gayet iyiydi.
Vallahi güzel yazmışsın. Vallahi çok güzel.
Gayet iyiydi.
Efsane.
Laz Y B C.
Arkadaşlar Berat içeride uyuyordu. Videonun başında kıyamam demiştim ama niye kıymayayım ki? Neden olmasın? Su döküyoruz.
Ne yapıyoruz?
Su su su.
Su mu döküyoruz?
Sessiz.
Ulan.
Oha sessiz sessiz sessiz.
Sessiz.
Tam burada da ışık var. Berat ıslanacak.
Yere indirin öyle ıslatın. Yere çekin, yere çekin. üç, iki, bir, çekin.
Verdi verdi verdi.
<laughs> Verdi, verdi, verdi. Gerizekalı mısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Kalk.
Siz mal mısınız ama?
Berat su.
İç iç.
İç diye.
Bir yudum iç.
Saat kaç?
Arkadaşlar aradan bir gün geçti, sinirim geçmedi gerçekten. Tam olmadı gibi hissediyorum. Bir kışkırtma daha yapmayı düşünüyorum. Berat yanımda. Berat canım benim. <laughs> Uyandı uyandı kardeşim.
Günaydın.
Buna da kışkırtma yaptım ama olsun.
Ne?
Seni ıslatmıştım ya, haberin yok mu?
Unuttum.
<laughs> Unutmuş. Y B C içeride. Y B C'nin bilgisayarı yani monitörü çok çok eski. Yani hani aylardır diyorum ki değiştir şunu falan, değiştirmiyor. Gerçekten gıcık oldum. Şimdi bu monitörü buradan söküyoruz, tamam mı? Bu monitöre zarar verin de Y B C yenisini alsın artık, yeter ya.
Abi onu kırıp bir de boyayacak mısın?
Ha? Önce kıracağım, sonra boyayacağım.
Ama hızlı yapman lazım. Gelirse sıkıntı.
Direkt vurup kır, kırdıktan sonra kafama göre boyarım.
Tamam. Zaten bir tane vursan gider bunun ekranı.
Aynen, inşallah inşallah. Tek de almam lazım.
Şunu kapağını aç, kapağını aç, kapağını.
Y B C sana monitörü ya.
Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor bu yine? <laughs> Arkadaşlar
Ne oluyor lan?
Çok eski.
ne yapıyorsunuz?
Abi abi ne yap?
Sana aylardır
Lan ne yapıyorsun? Lan... Abi ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz?
kırılmıyor oğlum. O zaman boyayayım.
Ne oluyor lan?
Ya bu nasıl?
Oğlum çok eski.
Ben bununla nasıl oynamayacağım şimdi?
Hayır, aylardır zaten sana değiştir diyorum.
Ya.
Bak senin iyiliğin için olacak gerçekten.
O çıkıyor mu şimdi?
Yok, çıkmaz o.
Çıkıyor. Tamam.
Çıktığı zaman böyle boyayayım.
Ya manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abi ne yapıyorsun sen?
Ya Allah belanızı versin bir dur. Ya bu bırak.
Aç kapıyı.
Oğlum.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz oğlum ben?
Ver oğlum versene.
Ya Ya manyak mısın? Lan ne yapıyorsunuz?
Tamam, kırıldı. Üstüne bas.
Kırıldı mı lan?
Ya abi ne yapıyorsunuz?
Kırıldı. Oha.
Arkadaşlar böyle bir şey olmaz.
Dur.
Böyle bir şey olmaz.
Ya abi siz ne yaptınız? Anasını ağlattınız onun ya.
Y B C benim olaydan haberim yok.
Tut abi, tut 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 tut. Tut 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 tut. Tutun abi.
Ya kırıldı zaten.
Y B C lan yanıma gel. Yanıma gel.
He, ben mi?
Benim vallahi olaydan haberim yok ama grubun en güçlüsü olarak bunu yapma.
Sizin Allah belanızı versin.
Bak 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 bak.
Bir şey söyleyeceğim. Niye yapıyorsunuz böyle bir şey ya? Ha, kırıyorum amına ya. Niye yapıyorsunuz bunu ya? Ya bir video için monitör kırılır mı arkadaşlar? Hayır videoyu niye çekiyorsunuz abi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ayıp değil mi lan?
Bir şey diyeyim mi?
Ya amına...
Çok güzel kırıldı yalnız ha.
Oğlum bayağı sağlam kırıldı ha.
Abi Tatu iyi kırdın ha.
Tamam.
Batu ne yaptın lan? Y B C çok sinirlendi, kesiyoruz. Yarından devam edeceğiz.
Hayır hayır bir dakika. Duvarda elek mi olur?
Arkadaşlar dün Y B C'ye yapmış olduğumuz çeşitli kışkırtmalardan sonra bugün e, Y B C'ye hediyesini, ev hediyesini almaya gidiyoruz şu anda.
Bak.
Bence şu olsun ya. Bak ortalama.
Evet, Asus'tu zaten. Evet.
Anladın mı? Y B C'ye yakışır.
Evet. Evet.
Yakışır.
Bana bu kadar pahalı monitör almamıştı. Almadım.
bin iki yüz seksen sekiz doksan. Ya yakışır ya. Y B C'ye her türlü her şey yakışır. Arkadaşlar şu anda Koçtaş'tayız. Y B C'ye bulaşık makinesini alacağız. Ev hediyesi. O da benim evime hediye alacak ama bak Y B C söz ver. Buraya gelmeden önce Y B C bana ciddi ciddi benim ev hediyesine ihtiyacım var, bana bulaşık makinesi al dedi.
Ben sana...
Değişik bir insan. Olay şu. Bekar evini alıyoruz. Çok kullanmayacaklar zaten muhtemelen. İlk bulaşık makineleri olacak bu. Yazık.
Çok heyecanlılar. <laughs>
<laughs> Bu iyi. Beyaz her zaman iyidir.
Beyaz mı?
Beyaz eşya da beyaz. Adı bile beyaz eşya.
Şey...
Bu nasıl bir mantık ya?
<laughs> Renkleri falan.
<laughs> Böyle espriler yapma.
Sana bir fotoğraf çeker atarız.
Tamam.
Tamam, o fotoğrafı tam buraya koy.
Tamam mı?
Tam şuraya.
Tamam.
Tam buraya.
Ne kadardı lan bunun fiyatı?
iki bin beş yüz T L.
Ben bunu çıkartayım mı? Y B C. Buyur kardeşim.
Monitörü mü aldın?
Ha kırdım ya.
Eyvallah, eyvallah.
Kıyamadım ya.
Hiç sevinmedim lan.
Ama zaten eskiydi diye kırdım. Öyle de bir durumumuz var.
Yok eski değildi de neyse eyvallah.
Berat.
Ne bu, iyi mi?
İnsan biraz sevinir.
Şu
yirmi dört inç.
Abi iyi tabii lan.
Daha mı büyük?
Daha büyük.
Hı?
Bir daha kır ya.
Bir, diğerini de kırayım mı lan?
Bir daha kır ya. Diğerini kırmışsın.
<laughs> Bu arada sana bulaşık makinesi aldım.
Ev hediyesi.
Hem de evet.
Evet.
Gelmeden zaten söylemişti almam gerektiğini.
Aç aç aç. Ama ev hediyesi lazımdı arkadaşlar, anlatayım.
Sen de bana alacak mısın?
Ben de sana ev hediyesi alacağım.
Yazın da o bana alacak arkadaşlar.
Açamıyorum bunu ben.
Şu tarafı çeksin.
Neyse o zaman bitirelim videoyu.
Ben çekme sen.
Bitirelim.
Bitirelim videoyu. Berat geliyor musun videoya? Berat hala uyuyor.
Dur dur bitir. Hayır.
<laughs>
Oğlum açılmıyor lan. Ben de açamam.
Berat bu video boyunca full uyuyordu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta doğruluk mu cesaret mi bölüm var. İkincisi de koyabilirim. Sonradan koyabilirim. Ama şimdilik birincisine gidin. Buraya Y B C ile araba vlogu var. Mutlaka gidip izleyebilirsiniz. Hadi sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye, görüşürüz. Görüşürüz.
Bye.